Oynadı. Zupa Next'e döndü. Orta alanda Nex topla birlikte. İçeride arkadaşını arıyor. Yok. Şimdi Sidark. Sidark mükemmel bir şekilde vurdu, gol oldu. Bir anlık boşluğu değerlendirmesini bildi Sidark. Demek istedi. Yetişmedi. Kaleci Kironzi'ye kadar geldi top. <clears throat> Pası Sigma'ya. Sigma güzel bir gökkuşağı ancak başarılı değil. Şimdi Sidark. İkinci golü de buldu Sidark.
Dediğim gibi uzun toplar bir şekilde geri dönüyor. Asgard uzun topları karşılıyor. Geride boşluk olduğu zaman da affetmiyor Asgard. Yeniden birlikteyiz.
Turnuvamızın son on altılarının son maçı. Şu anda ve çok hızlı bir gol geldi Asgard'dan.
Çok hızlı gol. Çalışılmış diyebilir miyiz?
Diyebiliriz bence. Ki bu kadar hızlı bir gol
Ya da Rematch'in Fire'ın artık bütün riskleri alması lazım.
pek pardon az. Aynen öyle. Hem maç sayısı olarak bir sıfır geridiler hem de skor sayısı olarak bir sıfır geridiler. Ve Sidark önüne aldı. Kaleciyle karşı karşıya Sidark.
Off.
Pası sol kanatta Kofeksi. Araya girdi Nex. Nex pasını veremedi Kofeksi. Müdahalesi Kral Sigma geçiremedi Nex'ten. Sidark. Bir ortası Zuppa. Bir gol daha geldi. Daha iki dakika dolmadan üç gol etki bıraktı.
Bonfire.
Nex. Güzel bir çalım attı. Boşta olan arkadaşı mentale verdi. Çok açık oynuyorlar. Sidark bunu değerlendirerek golünü atmayı başardı tekrardan.
İnanılmaz. Asgard gerçekten domine etti oyunu diyebiliriz.
Çok